Şimdi beyler bu alandan birimiz bile dışarıya çıkarsa hepimiz ölüyoruz.
O bir dakika nasıl?
Ne- Bir dakika.
Aa dur, hayır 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 onu kullanma.
Şey, hayır onu kullanma. Ku- kullanma sakın.
Aa, aa!
Hayır.
Bu videoda Minecraft oynuyorum ama arkadaşlarımla birbirimize yapışığız. Etrafımızda bir alan var ve biri bu alandan dışarıya çıkarsa işte bu şekilde oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Hey bu arada videolarım hoşuna gidiyorsa abone olmayı unutma. Çünkü üç yüz bin abone olmama gerçekten çok az kaldı ve bu ancak senin sayende olabilir. Abone olup videoyu beğendiysen hadi videoya geçelim. Beyler bugün Minecraft oynuyoruz ve birbirimize yapışığız. Ne habersiniz?
Hiç iyi değiliz ya. Seninle bu çemberi birlikte mi paylaşacağız?
Problem ne? Ben anlamadım. Aa hayır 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 ben de ölü ben, ben ölürsem siz de ölüyorsunuz bu arada.
Ya git, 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 git.
Hayır.
Ha, biz de mi ölüyorduk?
Şimdi beyler bakın, beni öldürmeyeceksiniz, tamam mı? Anlaşalım, ben de sizi öldürmeyeceğim. Bu oyunu bitirmeye çalışacağız çünkü.
Nasıl bitireceğiz ki? İmkanı yok.
Bak mesela ben ilerliyorum şu an. Gelin abi beraber.
A, bir dakika. Şurada çok tatlı bir tavşan var. Şu tavşanı sevip
Hayır hayır hayır
<chuckles>
sevebilir miyim?
hayır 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 hayır.
Hayır hayır hayır.
Ta
Ben geliyorum hemen.
Hayır.
Beyler yukarıda bu arada görüyorsunuz mu bilmiyorum. Ee, beraber otuz üç blok yürümüşüz. Ve beş yüz blok yürümemiz gerekiyor.
Ee, bak bence bu tarafa doğru yardıralım. Bak şu tarafa doğru yardıralım.
Ee, ne, şu taraf değil mi?
Tamam ama bak aynı anda koşmalıyız. Tamam üç, iki, bir hadi koşun. Evet şu an çok iyi gidiyoruz. Ölen bu arada olmaz umarım.
Abi.
Hop bu arada ağaç var orada. Beyler ölmeden buraya kadar geldik. Ölene bundan sonra ne yapıyoruz biliyorsunuz mu?
Ne yapıyoruz?
Ee, bir saniye. Heh. Ee, dayak. Normalde hızlı hızlı keserim. Bir...
<chuckles>
Gel bakalım. Hop bunu da çaldım işte bu ya.
Ya çalma ya.
Aa,
Ya!
Ya yeter.
hayır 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 vurma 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 dur.
Ama
Ha oğlum bir dakika ucundayım şu an. Tamam bu arada bizim ortalamamızı alıyor galiba. Yani üçümüzün ortalamasına göre bir yer veriyor. Aa köy var orada. Bence takım çalışması olarak güzelce bu oyunu bitirebiliriz. Ne diyorsunuz?
Ben, ben takip edin beni.
Sa- sandıkları çalamayacağız. Çünkü hepimiz aynı anda gidiyoruz.
Ya <laughs> hayır ben gitmek istemiyorum o zaman.
A!
Bir dakika şimdi beş yüz blok dolduğunda ne oluyor? Bir yerimizde hareket edelim. Challenge tamamlandı. Ödülünüzü aldınız. Ve demir kazma verdi bize. İşte bu. Bir dakika bir de şey diyor şimdi beraber bin blok yürümemiz lazım. Bir de bir şey diyeceğim. Çember büyüdü mü sanki?
A!
Harbiden bak.
Evet.
Şuradan şuraya daha fazla mesafe var.
Büyümüş.
Çember de büyümüşken işimiz daha da kolaylaşıyor. O zaman görevleri yapmaya devam edelim ve aynı şekilde bayağı köyden demir alabiliriz. Bu arada şu an Ahmet'i trollemek istiyorsun sahibi biliyorum. Ama ölürse biz de ölüyoruz.
İstemiyorum. Hayır. Ha.
Aa dur köy, köylüye vuruyorum.
Lan köylüye niye vuruyor?
Ha pardon.
Aa, çaldım.
Aa.
Ya hırsız.
Ya.
Hayır, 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 al, al, al çiçek, al çiçek.
Ver ver bölüşeceğiz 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 bölüşeceğiz. Kaçamazsın zaten buradan bir yere.
Tamam tamam. Üç tane çıktı. Bir tane sana, bir tane sana, bir tane de bana.
Bence daha fazla çıktı. Ne diyorsun?
Hayır, bir, bir tane çıktı bak.
Ee, bence de. Ver, ver.
Hayır, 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 hayır.
Tamam yer at bir bakayım, yer at bir bakayım.
Ay yere at.
Köşeye gidin, en köşeye gidin. En
Ha tamam bak
Tamam, tamam.
köşesine gidin.
tamam tamam tamam.
Eğer üstüme koşarsanız çıkarım bariyerden, hepimiz ölürüz.
Hiç yani koşar mıyız?
Tamam tamam hiç öyle bir şey yapmayız ya.
Sence öyle bir şey yapar mıyız?
Hayır.
Ya <laughs> aldım.
Ben
Let's go. <laughs> Şimdi bu arada eşyalar yapmamız lazım kendimize. O yüzden şimdi beyler öncelikle şu yukarıdaki görevi tamamlayalım. Ondan sonra madene gidelim. Ne diyorsunuz?
Mantıklı.
Ee, yok.
Hayır hayır hayır. Dur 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 dur.
Hayır, hayır, dur, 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 çabuk dur, hayır.
Hayır yukarıdan. Yukarıdan geliyor.
Hı.
Ee,
Ne geliyor?
Eee, presleneceğiz.
bariyer. Ee, bak sana hayır dur.
Ne oldu?
Sana gelincik veririm.
Aa, hayatımda ilk defa çiçek aldım. Teşekkür ederim.
Çiçek her zaman hayat kurtarır arkadaşlar. Hadi az kaldı. Hadi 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 hadi.
Hadi.
Aa, biri, biriniz yürümüyor, koşmuyor arkadaşlar. Biriniz koşmuyor. Hemen düzeltin.
Ya, en hızlınız benim, en hızlınız benim.
Hop ve geldi. Challenge tamamlandı.
Oha.
Ödülünüzü aldınız. İkinci şans totemi mi? Geldi
E evet, geldi
Ee, hemen deniyorum.
mi size de?
böyle mor bir şey. Hayır, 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 hayır.
Aa dur. Hayır hayır hayır. hayır. Ya bir dakika dur, boşa harcamayalım. Zaten alan büyüdü. Yani ne gerek var boşa boşuna harcamaya?
Aa, harbiden büyümüş.
Artık Ahmet'ten daha çok uzaklaşabilirim.
Ya bak var bak benim canımı sıkma bak.
E, ne yapacağım? Ben de ad adımımı atarım dışarı.
Bak benim canımı sıkma bak.
Hayır durun arkadaşlar. Aa, aa!
Beni bir de a Ayağım kaydı.
Tamam o zaman hadi madene gidelim. Böyle yavaş yavaş gitmemiz lazım.
Baykuş ses çıkarayım mı abi?
Nasıl? <laughs> Adama bak. <laughs> Bir dakika, o baykuş olabilir mi bu arada Salih?
Oha büyücü.
Ben zaten baykuşum.
Aa.
Hayır değilsin.
Bir dakika sen Muhammed Kuşu değil miydin?
Araştırmanı öneririm. Sen tavuk, kuş ve
Hayır Muhammed Kuşu.
Benim etnik kökenim tam olarak şöyle, ben C V'mi atayım size. Siz bakarsınız oradan.
ee, boş harita diyor. Al şu tohumları, buradan git.
Eee, ta tamam gideyim o zaman.
Aa hayır hayır. Nereye geldik biz?
Oha oğlum.
Oha.
Ben Minecraft'ta tekrardan aşık oldum beyler. Mesela bak şurada bir blok var. Görüyorsunuz değil mi?
Hangisi?
Ee, bak bir havada böyle.
Aa evet, gördüm.
Ha, oraya üçümüz de aynı anda atlayabilir miyiz?
Deneyelim.
Ya, erkekler niye az yaşar?
üç.
Hadi üç.
Eee, iki, bir.
iki.
Bir, hadi.
A!
Oh, başardık.
<laughs> İttirme, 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 ittirme.
Başardık. Let's go. Şimdi elmas aramamız lazım. Hiç görüyorsunuz mu etrafta?
Ben gördüm gördüm bir tane gördüm.
Nerede?
Bak görüyor musun kardeşim, elmas gibi pırlanta gibi çocuk ya.
Sana diyor. <laughs> Çok mutlu oldu şu an.
Biliyorum.
<laughs> bir, bir saniye, bu ne? Abonelerden gelen izlenme süresi. Bir dakika, yüzde yetmiş sekiz abone olmayan kullanıcılar var. yüzde yirmi bir de abone olan kullanıcılar.
Ni niye o kadar az ya?
Evet, niye bu kadar az abone olan?
Nasıl bu kadar az? Şu an arkadaşlar izleyen herkes aşağıdan abone ol tuşuna, beğeni tuşuna ve bildirimleri açma tuşuna bassın. Çabuk hemen bekliyorum.
Aynen öyle gerçekten yani.
Tam şu an, tam şu an. Tam şu an çabuk bekliyorum.
Şu oranı birazcık arttıralım değil mi ya?
Evet evet bari en azından elli elli olsun ya.
Üzücü. Evet, elli elli bence güzel anlaşma. Hadi gel.
Niye bana vurdun?
Ee, ya anlaşma için hani.
Ha tamam.
Şimdi beyler elmas bulmamız lazım. Kim daha iyi elmas buluyor? Evet, dinliyorum size.
Ben biliyorum bir yerde. Bir sürü var.
Eee, benim gözlerim şahin gibi, ben gördüm sürüyle.
Ee,
Ben hepsini kokladım ve hepsinin nerede olduğunu biliyorum. Bak bir tanesi orada.
nerede?
Eee, ben de gördüm, şurada var.
Aa orada var. Bir dakika, sen biliyorsun galiba. O adam kokluyor. Sen kokluyor musun?
Evet evet şurada.
Eee, ben
Evet. <clears throat> Ee, şurada gel.
Bir dakika, orada bir şey görmüyorum ben bu arada.
Ya ben koklayarak görüyorum kardeşim, gel benimle ya.
Ama o adam gözleriyle görüyor.
Beni takip et ya.
Tam bur buraya gidiyorum ben.
Gösteriyorum.
Oraya mı gidiyorsun?
Ee, ama orada elmas var.
Burada daha fazla var. Orada iki tane var sadece.
Hayır ya, üç tane gözüküyor. Kör müsün kardeşim?
<laughs> Burada da abone olmayan kullanıcılar var.
Ben gidiyorum. O, orada.
Ya bak hayır. Ya şu an sadece ölmemek için gidiyoruz. Öldürsek mi acaba? Ne, ne yapsak sen?
Ya ama onu öldürürsek biz de ölebiliriz.
Ya bunu denemeden bilemeyiz.
Aa bir dakika. Ben bunu, bunu kokusunu almışım.
Ee...
He. <chuckles> Ben bir ya bir dakika, bir dakika.
<laughs> Bir dakika. Aa! <laughs> Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Şş, gel gel tilki gel buraya, takip et bizi.
Tilki aynen gel gel. Bak bak elmasın kokusunu tarif edeceğiz sana şimdi bak.
Tamam geliyorum ya.
Kokla şunu bir önce sen.
Tamam şimdi koklayayım bakayım. <clears throat>
Lan oğlum koklayarak elması mı yok ettin?
Lan.
Ee, ben tam bir dakika dur dur bir dakika. Bir saniye. Bakayım. Aa daha fazla var. Tamam. Alıyorum kokusunu. Gel gel. Aa bak orada.
Aa, az önce görmüştüm ben bunu ya. Allah Allah.
Sen bir şey vermiyorsun ha.
Güzel. Dördüncü de burada. Var mı başka?
Bir dakika kokluyorum. Ee, e, gel.
Ha burada <laughs> varmış lan.
Ha ben de bunu zaten bunun kokusunu almıştım.
Ha şey ba- bazen karışıyor herhalde.
Gel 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 gel. Bak orada sadece bir tane var. Ben şimdi sana bir gideceğim, dört tane çıkacak bak.
Tamam, bu altıncı, bu yedinci, bu sekizinci, bu dokuzuncu ve bu da onuncu. Bu arada on birinci de var. Çekilir misiniz lütfen efendim?
Aa benim benim.
Ya alacağım ki bu arada. Nasıl ya?
Yaşlandın aphernix.
<gasps> Canımıza bak.
Yaşlandın.
beş kalp canımız arttı.
Aa!
Bu arada çemberimiz daha da büyüdü. Çok rahat bir şekilde artık oyunu bitirebiliriz bence.
Oha bir bakayım yakından. Oha bayağı büyümüş.
Hayır hayır bakma bakma. Hayır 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 bakma. Vurma birbirinize, vurmayın. Yeni görevimiz arkadaşlar beraber elli tane mob öldürmek.
Ee, başlıyorum.
Birbirimizi öldürsek? Ya hayır.
Aa, dur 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 dur.
Gel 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 gel.
Ya beyler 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 birbirinizi öldürmeyin. Bak orada yarasa var, görüyorsunuz değil mi?
<gasps> Yarasa.
Görüyorum.
Aa, yarasayı öldürebiliriz bence. Hadi. Aa vurdum bir tane. Vurdum. Aa!
Ya
Ya Salih!
Ya alandan nasıl dışarı çıkabiliyorsun?
Ya düştü, aşağı düştü bu, bağırmayın bana.
Al bak, sana neler topladım.
Ya teşekkürler, ağzıma sığmadı ama bu kadar tohum.
<laughs> Hepsini aynı anda mı attın ağzına?
E, çok fazla atmışsın, bunlar fazla biraz.
Tamam bak yavaş yavaş ye, suda iç. Bak su var burada. Ben de o sırada bu köydeki tüm köylüleri öldürüp tüm ekinlerini aynı şekilde alayım. Tamam şimdi bayağı bir ekmeğimiz oldu bu arada. Hemen altmış dört tane size vermeyeceğim beyler. Hiç bana öyle bakmayın.
Bende altmış dört tane var zaten.
Nasıl?
Ya bak şimdi bak ne oldu biliyor musun?
Benim karpuzum var.
Ben şuradaki köye gittim. Bir tane adam kapışıyordu orada.
Ha? Ha?
Dövüşüyorlardı. Birisi birbirini dövüyordu. Dedim ki neden birbirinizi dövüyorsunuz dedim. Onu ayırdım. Çak ona vurdum. O sola gitti. Çak ona vurdum. Sağa gitti. Sonra demir golem geldi bana bir tane çiçek uzattı. Çiçek uzattıktan sonra oradaki çevredeki bütün buğdayların hepsini topladım. Sonra altmış dört tane ekmeğim oldu.
Tamam.
Şimdi bak ben diyorum ki buradaki tüm köylüleri öldürelim. Aynı şekilde koyunları da öldürebiliriz.
Niye?
Çünkü elli tane mob öldürmemiz lazım.
Köylüleri öldürme.
Tamam öldürelim. Gel Salih bu arada. Hatta koyun da öldürebiliriz arada. Aa bu arada köylü var lan, ben onu öldürmeye gidiyorum. Gelen gelsin. Şunu da alalım hemen. Aynen üç tane. Hadi gelin. Ben öldüreceğim.
Ya alandan çıkma ha.
Yes dört. Bir dakika, peki birbirimizi öldürürsek sayılıyor mu?
Ben a
Aa.
Sayılmıyormuş.
Şimdi beyler Nether'a gideceğiz. Orada Blazer'ı keseceğiz.
Ay, bir dakika, bir dakika. Eee, şurada zili gördüm. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı ve zili açmayı unutmayın.
Aa şey Salih Salih bu arada yok yani oraya basacağız da abone olmuyorlar ki ya. Boş ver, biz gel Nether'a gidelim, boş ver.
Gel ya vallahi gel gidelim.
İyi, iyi, tamam.
Şimdi az önce arkamda bir portal görmüştüm. Burada olması lazım. Aha bulduk.
Enderman var şurada ya. Enderman ve tavuk var sanki şurada.
Ee, ne? Ne diyorsun ya? Allah Allah. Dur sandı. Aa, saat.
A
Hemen o obsidyenleri yerine koy.
Obsidian çıkmadı ki ya.
Gördüm, obsidyen çıktı, yerlerine koy.
Aa, arkadaşlar bu arada tekrardan abone olmayı unutmayın. <laughs>
Kavga etmeyi bırakır mısınız? Ben burada ağlayan obsidyeni kırdım ya.
İşte bu ya. Bak bu kaslar boşa mı yani gerçekten? Bu cici kuş için şu obsidyenleri artık buraya koy ve Nether'a gidelim.
Bu arada kendime bir tane yeni saat aldım. Nasıl olmuş?
Süper ama obsidyenleri şuraya koy.
Aa,
Ölmeden önce portalı yap.
ee, çabuk koş, çabuk koş, çabuk koş, çabuk koş.
Tamam bekle. Aa dur. Hadi, tamam tamam hadi.
Aa, çabuk.
Hadi. Yaparsın.
Aa.
Ve evet bazaltta değiliz. Ya. A-
Ama bazaltta değiliz yani bak. Çünkü bazalt burada başlıyor ve biz, biz bazaltta değiliz.
Aynen aynen. Hem sen bu taraftan çıktın ya, bazalt oluştu orada bir anda.
A- aynen.
Ben bu taraftan çıktım, bak burada bazalt yok. Ya Salih nerede? Hadi hadi bizi bazalta getirdin o kadar.
Ya tamam bak ya abi her video gö- söylüyorum, anlatıyorum size. Kükürtleri izleyeceksiniz. Bu kadar basit, gel aşağıda işte.
Hah işte bu ya.
Aa!
Ya hayır.
Ama yerini öğrendik.
Gel bakalım buraya. Yes. Hem blaze çubuğu aldık hem de sekiz tane oldu. Bu arada şunları da kesebiliriz aslında. Peşimize takılırlar mı?
Ee, şu, yok yok yok. Hayır.
Ee, ay gören olmadı.
Ta- e, gören olmadı, sıkıntı yok.
Hadi gel bakalım buraya.
Ee, bunun içinde Blaze var.
Ee, e, şey gören ya abi.
Hayır hayır. Ya abi şaka mı ya?
Atmadı.
Aa tamam güzel güzel, bunları bunları kesebiliriz.
Hayır, hayır, öleceğim, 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 öleceğim.
Tamam bunlar geldikçe kesebiliriz bu.
Aa!
Şu an kaç tane blaze çubuğunuz var bu arada? dört oldu benim.
Bende de dört.
O bu arada bayağı bir blaze çıkıyor, fark ettiniz mi? Yanmayı keser misin? Teşekkürler. Oğlum ben yanmayı keser misin dediğim adamların hepsi sönüyor ya.
Abi nerede hani bu Enderman'ler ya? Götüreceğim dedin Enderman'lere, götür artık.
Ya ben öyle bir şey demedim ya. Kamera arkasında böyle bir şey yok.
Hadi ya, hadi, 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 hadi.
Böyle bir sahne yok. Çok kırıcısınız biliyor musunuz mu? Ha bak burada burası işte.
Hadi ya, sus ya.
Tamam burası. Ama ben, benim burayla hiçbir alakam yok.
E, nedir kalesi mi?
Sadece biliyorum yani. Bana bir tane abi söylemişti. Uzun boylu bir abi.
Tabii kardeşim, tabii senin doğduğun ağaç da şuranın altıdır kesin.
Tekne yaptınız mı?
Benim arka cebimde her zaman bir tane olur.
Tamam gerek yok. Başlıyorum abi ben. Aa vuruyor.
Bekle, bekle, bekle.
Oh.
Hah.
Tamam güzel. yirmi iki tane oldu. Salih dur lütfen ölme.
Aa ben öldüm, ben öleceğim, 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 öleceğim.
Huh.
Öldürdüm.
Tamam, yirmi üç, yirmi üç güzel gidiyoruz.
Senin de hayatını kurtardım.
Evet, tekneyi koy, tekneyi koy, başlayalım hemen. Takır tukur keseriz. Beyler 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 hemen burada bir grup var.
Çok fazla var burada.
Oha bunlar ne?
Hadi hadi kesebiliriz.
Aa bana saldırıyor.
Tamam yirmi beş.
Güzel, bu arada güzel gidiyoruz şu an, yarıladık bile.
Bekle bekle, ben ondan dalıyorum, ben ondan dalıyorum.
Ahmet tanklasın tüm hasarı. Ha bana niye vurdun? Bana niye vurdun?
Aa, yok canım, ne vurması ya, hiç öyle bir şey yapar mıyım ben? Ya sen de beni ne yaptın be Salih Bey. Beyler beyler şunları da keselim bu arada. Bak bak geliyor geliyor geliyor. Şimdi bir saniye hemen burayı kapatıyorum. Gelemiyorlar, tamam buradan kesebiliriz abi hepsini.
Sakın aşağı düşmeyin bak. Sakın aşağı düşmeyin.
Tamam sakın.
Lan niye vurdun?
Aa hayır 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 hayır.
Niye vurdun? Hayır. Hayır.
Blokla yukarıya çık. Abi bu arada ben nasıl keseceğiz elli taneyi diyordum. Çok rahat oldu bence.
Bunlardan düşen altınlarla takas da yapabiliriz. Ve kırk dokuz bir tane kaldı.
Ve bir tane kaldı. Ee, beyler arkadan geliyor. Hayır hayır birbirinizi vurmayın, birbirinizi vurmayın. Ah önde gidin diyor.
<laughs>
Koş hadi.
Koş.
Kaçacak yer yok.
Yukarıya yukarıya çıkın, yukarıya çıkın hadi. Gel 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 gel.
Ama bir dakika, envanterde ışın tabancası diye bir şey gelmiş.
Nerede?
Aa, harbiden.
O. A.
Aa.
E, şey bu arada iyi ki Ahmet gitti. Çünkü bu lazer silahı bize kaldı. <laughs> Yani çok iyi oldu.
Aynen aynen.
A. E.
Ee, aa.
Aa!
<laughs>
Şimdi bizim bir sürü Enderman kesmemiz lazım. Zaten bu tekliyor neredeyse. Enderman görürseniz... Hayır be, ben değil. Şaka, şaka yok.
Ya şey, evet.
Hayır hayır hayır.
Gördüm bir tane. Bir tane gördüm şu an, gözlerin içine bakıyorum.
Komik değil. Hayır. <laughs> Bu komik değil artık.
Gözlerin içine bakıyorum şu an. Oha saldırmıyor.
Yapmayın.
Enderman'lere güncelleme gelmiş.
Hayır saldır saldırmıyorum çünkü Enderman değilim. Tamam gelin abi, Enderman bulmalıyız. Aa buldum. O tek attı ve o bir sürü attı.
Oha kaç tane çıktı?
Dört tane. Enderman sesini duydunuz mu? Burada bir yerde Enderman var.
Yo.
Yo, ne alaka ya?
Yo.
Burada bir yerde Enderman var.
Ya sen yine sen yine var ya dil altı haplarını almadın mı?
Ya hayır hayır.
Yaşlandı bu iyice var ya, bunadı bu ha.
Var var.
Ya al
Ya burada bir yerde
Ya nerede var?
şunu.
olmalı.
Dedem iç şu ilaçlarını ya. Al şunları.
Aa bir dakika orada işte. Ya ben size dedim ya. Ben de...
Orada yok, orada yok, orada yok. Bu arada ben lisede ikinci dil olarak Enderman dili almıştım. Bak konuşalım hemen.
Oha biliyorsun sen bayağı bir.
Ya ikinci dil olarak öğrenmiştim de işte yani aklımda kalmıştı bir şeyler.
Enderman dili ve edebiyatı.
Benim, benim edebiyat çok kötü olmaz hocam.
Ya dur gitme. <laughs> Bir dakika. Alan bu arada bir tık daha büyümüş galiba. Şu an daha rahat
Evet evet büyümüş büyük kanka bu arada.
Aynen artık üç artı bir.
hissediyorum. Aha. Kaç tane oldu bu arada gözümüz? Şunu da alalım.
Bende sekiz tane var.
Bende üç tane var. Bir dakika ondan da Ender Pearl düştü. Ben gidip onu alayım be. Tamam artık beş tane var.
Bak bir tane harcadı. E, dört tane aldı.
Aa!
Neyse dünyaya dönecektik zaten. Evet başladığımız yere geri döndük. Ne, ne, ne düşünüyorsunuz?
Burada çok fazla şeker kamışı var, bunu düşünüyorum.
Ha, videolar o kadar uzun sürüyor ki bunlar büyümüş işte. Ve sen niye güneşe ateş ediyorsun?
Her şeye tek atıyordu. Belki güneşe de tek atar ve Adanalı olarak görevimi yerine getiririm zannettim ama atmıyor.
Ee, bu bir ışın tabancası olduğu için ışık hızında giderse sekiz dakikaya güneş ortadan kaybolacak. Bu arada güneş gidene kadar e, ne yapalım?
Ee, abone olsunlar, like atsınlar, bir de Instagram'dan takip etsinler seni.
Videolarda kullandığım modların çoğunu artık Instagram'da paylaşıyorum. Yani o yüzden Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Aa bir dakika. Güneş yok.
O İşe yaradı.
Ama bir dakika, niye ışık var etraf, niye aydınlık?
sekiz buçuk dakika sonra bütün ışık gidecek.
Diyorsun ki güneş e, birazdan ışığını da kesecek. Öyle mi? Doğru mu anladım?
Evet, evet, evet.
Ya <laughs> ya bilmiyorum, çok saçma.
Güneş oradan oraya gitti galiba. Bunu başardık sanırım.
O kadar fazla lazer attın ki güneş oradan vurdun oraya gitti.
Dodge'lamak için oraya kaçmış.
Hemen şunları birleştiriyorum. Toplamda on altı tane ender gözü var. Attım abi. Bu tarafa doğru gidiyoruz ama dur bekle bir zahmet. Abi bu arada üç tane ender gözüm gitti şu an ya. Umarım gidene kadar gözlerimiz yeter.
Bir şey diyeceğim.
Hah.
Buraya bir yatak matak bir şey koyalım. Ölürsek baştan gelemem ben bu yolu.
Çok mantıklı. Aynen bu tarafı gösteriyor.
Aa döndü, döndü.
Şurada falan olabilir.
Aynen dönmüş.
Aynen. Çünkü bu kadar geldiysek.
Gelin.
Ha dur.
Ya! Neyse ki yatağımız var.
Tamam neyse ki yatağımız var. Evet. Tamam bu arada aynı anda atlayalım mı aşağı?
Hadi atlayalım.
Hadi. Deniyoruz. üç, iki, bir. Tamam atlamadan biz yavaş yavaş inelim beyler, tamam mı? Tamam sakin sakin.
Oo sandık var.
Aa dur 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 dur.
Dur dur ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
İkiniz de durun. Eğer ki elinize silah alırsanız direkt vururum.
Aa bir dakika lan, şu wollech değil mi ya?
Hayır hayır hayır. Dikkatimi dikkatimi dağıtamayacaksın.
Aa wollech kanka ne yapıyorsun ya?
Aa, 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 gel buraya.
Ya ya.
Sandığı boşalttı ve buradan kaybolup gitti. Ben silah çekme diye söylemiştim sana.
A ba
Aa bu arada bulduk galiba. Bulduk aynen öyle. Let's go. O.
Lan nasıl oluyor bu?
Bu nasıl bir eee, e, bulduk evet, gerçekten bulduk.
Nasıl lan? <laughs> Buldu. Hayır direkt portalı bulduk yani bir de.
Çabuk aç.
Evet. Tamam.
Evet, hadi.
Şimdi
Çabuk aç.
Aynı anda aynı anda zıplamamız lazım.
Ahmet Ahmet yaklaş. Yaklaşman lazım. Aynı anda dur.
Aa!
Lan ben gelemedim. Abi bu arada bir dakika, envantere ne gelmiş? Baksanıza, size geldi mi?
A!
Ah
Ejder
Lan!
hayır.
Lan!
Ha tamam neyse, en azından buraya yatak koyabileceğiz. Evet. Ya gerçekten mi?
Niye lavın
Kanka kafan sıcak olsun diye. Ha, ya neyse neyse.
Ya bu soğuk günlerde üşümeyin diye yaptım, adamın yaptığına bak. Ben gidiyorum ya.
Evet hadi gel. Bu arada az önce süper zıplayıcı gelmişti.
Aynı anda tıklamalıyız bakın.
Ama ne kadar zıplatacak ki?
Deneyelim.
Ee, deneyelim.
Tamam şimdi aynı anda yaklaşın abi. Hepiniz kafa kafaya verin. üç, iki, bir.
iki
Oh!
Ah!
Ne, ne, ne oluyor? Kaça geldik?
E, bir dakika öleceğiz.
dört yüze. Hayır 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 hayır, ölmek istemiyorum.
Arkadaşlar arkadaşlar sizi seviyorum.
Bir kişi bassa yetiyormuş normalde.
Aa dur düşüyorum.
Kendinize iyi bakın.
Aa! Ben boşluğa düştüm.
Ben de.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Abone olun.
Tamam beyler bakın bunu kullanmıyoruz, tamam mı? Yoksa çok yukarıya çıkıyoruz. Lütfen e, elinden atar mısın? Elinizden atın lütfen. Sen Enderman'e ne yapıyorsun? Bir de altın elmayı yedi.
Ee, ne olmuş?
Aa ya ne yapıyorsun?
<laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
Dur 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 dur. Salih havada vurabilir miyim?
Mer naber Mert?
Hadi. Aa!
Bana niye havada vuruyorsun?
Hadi.
Vurma bana hayır. A
E, ölmedik.
<gasps>
Ee, bir tur daha.
A!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, yapabilir miyim? Hadi. Yes! İşte bu be! Let's go! Oğlum bu arada ne oluyor oyuna? Yukarıda böyle lazer var. Ekranın sağ üst tarafında End'e gidin çubuğu falan bozuldu. Ne oluyor?
Bence hızlıca
Lütfen.
Evet, hızlıca
bitirmemiz lazım.
Evet.
bitirmemiz lazım. Hadi kuleleri lazerle patlatalım. Acaba patlıyor mu?
Eee, arkadaşlar o ortaya geçelim.
A, patladı.
Ortadan herkes sıkabilir. Burada hareket edemeyiz.
Evet gelin abi, gel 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 gel. Aa patlıyor. Tamam, tüm kuleleri böyle patlatabiliriz. Çok iyi, çok iyi. Tamam, son kuleyi de patlattık. Güzel. Oo nasıl vuruyoruz? Canına bak. Nasıl gidiyor? Aa öldüm.
A!
Hepimiz öldük.
Ben öldüm.
Aa hayır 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 hayır. Ya
Let's go!
Hayır.
ya of ya. Böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten çok sinirim bozuluyor ya.
Eee, sakin ol ya, bu kadar yıpratma kendini ya.
Vallahi çok sinirim bozuluyor.
Bu kadar.
Bir türlü bitiremiyorum.
Ama bak bence abone olurlarsa sakinleşirsin.
Evet. Şu an bir rahatlama geldi.
O yüzden bütün şu an bütün izleyenler abone olsun.
Aa evet.